Köprü ve otoyolların satışa çıkarılma planı Türkiye gündemine damga vurdu. 15 Temmuz Şehitler ve Fatih Sultan Mehmet köprüleriyle 9 otoyol işletme hakları satışa hazırlanıyor. ABD merkezli Bloomberg'in aktardığı bilgilere göre Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı Özelleştirme İdaresi yatırım bankalarıyla görüşmeye başladı. Henüz resmi bir açıklama yapılmasa da plan gerçekleşirse bu adım ülke tarihinin en büyük özelleştirilmesi olacak. Peki hatırlarsanız 2012'de benzer bir ihale yapıldı. Koç Holding ve Malezyalı ortaklarının da içinde olduğu konsorsiyum 25 yıl için 5,7 milyar dolar teklif vermişti. Dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan ise bu teklifi reddetmişti. Hatta bu rakamı kabul edersem vatana ihanet ederim demişti. Bugün gelinen noktadaysa orta vadeli planda 2026 yılı için öngörülen özelleştirme geliri sadece 4,4 milyar dolar. Yani Erdoğan'ın 2012'de reddettiği rakamın bile altında. Bu da kamuoyunda büyük soru işaretleri yaratıyor. Öte yandan yap işlet devret projeleri de tartışma konusu olmaya devam ediyor. 1915 Çanakkale Köprüsü'nde devletin şirkete ödediği garanti bedeli 2024'te 281 milyon euroya ulaşmıştı. Bu nedenle özelleştirmeler kamuoyunda kimi zaman talan köprüsü tartışmalarına da beraberinde getiriyor. Yani kısacası Türkiye'nin en stratejik altyapı varlıklarının satışa çıkarılması önümüzdeki günlerde çok daha hareketli bir şekilde tartışılacak gibi görünüyor.